duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosttan meylediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun. Etme. Ey makamı varla yokun üstünde olansa, Varlık sahasını terk ediyorsun, Etme, Sen yüz çevirecek olsan, Ay kapkara olur gamdan, Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun, Etme, Şekerliğinin içinde zehir olsa, Dokunmaz bize, sen zehri şeker, şekeri zehre diyorsun. Etme. Harama bulaşan gözün, güzelliğinin hırsız. Ey hırsızlığa da de, hırsızlık ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. İsyan et ey arkadaş. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme.